Ee, çok seviyorum onu.
Ajda Pekkan'ı çok seviyorsun değil mi? Onunla bir dizide de oynadım.
Ben de.
Film miydi, dizi miydi?
Evet, oynadım, filmde oynadım.
Var mı? Hazır mı Ayşegül? Verelim onu.
Aa,
Evet.
Şöhret Sandalı. Evet.
Evet.
Evet. Ben az önce bir karar aldım. İşe girip çalışmak istiyorum. İş mi? <laughs> Yelda Kaner'in kızı mı? Asla olmaz. Anne, bunu kimse bilmiyor ki. Hem sen istemedikçe kimse de bilmeyecek. Bu yüzden acı çektiğini biliyorum. Ben de zaman zaman senin kimliğini herkese haykırmak istedim. Ama yapamadım. Lütfen anla beni. Eskiden olsa anlardım. Şimdi yapabilirsin. Ben de kimliğime kavuşurum anne. Lütfen Elif. Israr etme. Yapamam. Ya benim hayatım ne olacak? Hep senin gölgende, karanlığında mı yaşayacağım?
Ya bir tane tokat sahnesi vardı, onu da merak ettim ben.
Sokak sahnesi.
Tokat, tokat.
Tokat.
Tokat ha, bilmiyorum, çocuklar yapıyorlar.
Bana tokat at. Ha, okey.
Ama ben ilk defa Ajda Pekkan'ı izliyorum ya. Bir...
Ben de bunu hiç
Evet,
Ha?
görmemişim,
evet,
İlk defa.
seyretmemiştim.
oynadık, evet.
Bir tane mi senin böyle dizi mi bu?
Bu film,
Film.
Film değil mi?
bu film, e, ben bu filmle meşhur oldum.
E sen de oynadın filmde yani. E şarkıcıdan oyuncu olur mu yani?
E, ben tiyatroda okudum şimdi, bir dakika ailem.
Aa, sen de okumadın yok.
Bir şey söyleyeceğim ama konservatuvarda ders var mecburi.
Her yerde okumuşsun.
O değil, zaten ben filmlerde oynuyordum çocuk oyuncu olarak.
He.
Aslında albümden çok filmim var. <laughs>
Bak.
Evet ya.
<laughs> Değil mi? <laughs> Peki kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra buradayız.
Hmm.